Evet arkadaşlar, bugün güneş sistemiyle sondaj kuyusundan su çekmeyi göstereceğim size. Bu bizim sistemimiz. yirmi panel, altı kavalık bir sistem. Birinci kuyumuz. İkinci kuyumuz orada. Şu an sistemimizi göstereceğim. Delta marka inverterımız. Şu an yirmi altı Şubat iki bin yirmi üç saat on buçuk. elli Hertz. Tam kapasite bir çalışma. Gelen enerjimiz, çekilen amper, tüketilen enerji. Son sistemimize ek olaraktan iki kuyu birden çalışıyoruz. Birçok kişinin olmadı dediği şeyi yaptık. İki tane şartelimiz. Birinci kuyumuz, ikinci kuyumuz. Çıkan suyumuz da burada. Şimdi yanına gidiyoruz. Bizim şirin köyümüz. Tarlalarımız. Çıkan suyumuz bu. Sistemimiz küçük olduğu için suyumuz da az. Şu an saniyede beş litre su, her iki hortumdan gelen su. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok bir güneş.